İzleyicisini uğurluyoruz. Şimdi geçelim bugünkü özellikle son gelişmeleri de değerlendirmek üzere Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Fatih Anıl hocamıza. Fatih Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Özlem Hanım.
Evet, isterseniz ilk tabii son dakika aslında son saatlerde yaşanan gelişmeyle başlayalım. Sonrasında kur tarafında bir dalgalanma olmadı da değil <laughs> görünürde. Çünkü bunun aslında faizlere nokta konulacağı ya da faizlerin aşağı doğru mu geleceği soru işaretleri oluşmaya başladı. Bu önümüzdeki hafta daha çok şekillenecektir büyük ihtimalle ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Erdoğan'ın yapmış olduğu son açıklamaları?
Şimdi şöyle, Sayın Erdoğan her zaman yani Merkez Bankası'yla son 2 aydır farklı hareketler görüyoruz.
Hı hı.
Ben şöyle bekliyorum, yani haftaya olacak Merkez Bankası toplantısında son 2 aydır Merkez Bankası doğru gidiyor, iyi yolda gidiyor, yapılması gerekenleri yapıyor.
Hı hı.
Yani farklı bir şey yapmıyor, yapılması gerekenleri yapıyor. Önümüzdeki toplantıda da ben 0,50 ile 1 puan arasında bir artış yapabilir ve bu son artış olur diye düşünüyorum. Çünkü Özlem Hanım halen yerli ikna edilemedi.
Hı hı.
Bakın yorumları da izliyorum.
Hı hı.
Yabancı girişi devam ediyor. Yabancının bir alakası var Türk varlıklara. Fakat maalesef yerli döviz tevdiat sahipleri hala ikna olmuş vaziyette değil. Bir küçük artış daha hem enflasyonu dengelemede hem yerliyi ikna etmede ben etkili olacağını düşünüyorum ve Merkez Bankası'nın da 0,50 ile 1 arası bir artış yapabileceğini öngörüyorum.
Hı hı.
Yani uzak ihtimal değil, yapabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yaparsa da çok doğru olur. Şunu gördük, yani son 2 ayda ekonomi de artık şunu gördü.
Hı hı.
Enflasyonun sebebi yüksek faiz değil. Enflasyonun sebebi yüksek dolar kuru, döviz kuru. Çünkü bakın her programda bunu tekrar tekrar söylemeye devam edeceğim.
Hı hı.
Aramalı ithalatı çok yoğun biçimde, yani sanayi üretimi sonuna kadar aramalı ithalatına bağımlı vaziyette ve bu ithal, enerji ithal, bunlara bağımlıyız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yapısal reformlardan belki biraz sonra konuşacağız ama öncelikle Türkiye'nin aramalı yani ham madde ithalatı konusuna bir çözüm bulması gerekiyor.
Evet hocam.
En azından hafifletmek anlamında. Çünkü baktığınız zaman biz altın ve enerji hariç zaten cari fazla veriyoruz. Ticaret fazlası veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla buranın toparlanması lazım. Merkez Bankası'nın da bu enflasyonda, yani 15 civarı bir enflasyonda sıkı para politikasını küçük bir oynamayla sürdürmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu son artış olacak bence. Ondan sonra zaten geçen programlarda da söylediğim gibi eğer her şey istenildiği gibi giderse Mart'tan itibaren de zaten faiz indirimlerinin küçük küçük de olsa başlayabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet, peki sizce özellikle Sayın Erdoğan'ın vurguladığı noktalar vardı. Yani yüksek faizle de bunların yapılamayacağına yönelik açıklamaları. Sizce bu yıl en çok ülke ekonomisi tarafında nelere odaklanılacak? Sizce nelerden vazgeçilmeyecek? Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamalardan ne gibi sonuçlar çıkardınız?
Şimdi Ben size şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı bundan yaklaşık 1,5 ay önce yapısal reformlardan bahsediyordu.
Hı hı.
OECD de bugün zaten onu vurguladı. Nedir bu yapısal reformlar? Önce ona bakalım. Bir, hukuk alanında yapılması gereken reformlar.
Hı hı.
Şimdi yabancı yatırımcı diye uğraşıyoruz. Yabancı yatırımcı gelsin diye. Özlem Hanım, yabancı yatırımcı neye bakar? Gittiği ülkede güven içinde miyim? Götürdüğüm para güven içinde mi?
Hı hı. Hı hı.
Burada bir tehlike var mı? Kendim ve çalışanlarım güven içinde mi? Öncelikle hukukta çok hızlı adımlar atılması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı bunu söyledi. 1,5-2 ay önce söyledi. Fakat burada Avrupa Birliği de bunu sordu. Bir an evvel aksiyona geçilmesi lazım. Yani bu reformlarla ilgili ilerleme kaydedilmesi lazım. Başka ne yapılması lazım? Serbest piyasa kurallarından kesinlikle vazgeçilmemesi lazım.
Hı hı.
Bunlar olmazsa olmazımız. Fırsat eşitliği, eğitim, bilim ve teknoloji.
Hı hı.
Bunların hepsi aslında yapısal reformlar kapsamında. Şimdi teknoloji derken burada bilim ve teknoloji, bakın hep konuştuğumuz konu.
Hı hı.
Yani üretim ekonomisiyle marka ekonomisini birlikte yürütmemiz lazım. Katma değer üretmemiz lazım. Katma değer satmamız lazım. Yani ihracatçı şunu dememeli. Ya kur işte 7.60'ın altına düşerse ben zarar ediyorum dememeli ihracatçı. İhracatçı kur 7.20'de olsa, 7'de olsa veya dahi 6.90 bile olsa katma değer üreterek ihracatını ve rekabet gücünü koruyabilir. Bütün bunların bence öncelik olmalı. Yani marka ekonomisinin bir adım ileri giderek üretim ekonomisinden vazgeçmeden marka ekonomisiyle, yani katma değer üretir hale, katma değer satar hale, ihraç eder hale gelmemiz lazım. Normalde biz ne ihraç ediyoruz? Evet, çok kuvvetli bir sanayi altyapımız var. Fakat baktığımız zaman ithal ham madde kullanıyoruz, ithal enerji kullanıyoruz, işçilik ihraç ediyoruz. Bizim bunu katma değer ihraç eder hale gelmemiz lazım ve devletimizin şuna odaklanması lazım. Nasıl daha az ham madde ithal eder duruma gelir bizim sanayimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bakın dünyanın en büyük plastik ithal eden ülkelerinden biriyiz. Çöp ithal ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bizler de vatandaş olarak çöpümüzü doğru ayrıştırmıyoruz. İşte camı, plastiği, dünyanın bu nedenle sanayimizin ihtiyacı olan plastiği sadece yani aklıma geldiği için söylüyorum, birçok şey ihraç ediyor sanayimiz ama mesela en büyük, dünyanın en büyük plastik ithalatçılarından biriyiz.
Doğru. Doğru hocam.
Bunu toparlamamız lazım. Yani diğer taraftan neye bakılması lazım? Uzun zamandır değinmediğimiz bir konu, tarıma odaklanması lazım ekonomi politikacıların bir taraftan da.
Hı hı.
Bakın bizim 7'de birimiz kadar olan Hollanda'nın tarım ürünleri ihracatı 120 milyar doların üstünde yıllık olarak.
Hı hı.
Bizimkine baktığımız zaman biz bahsettiğim Hollanda'nın toplam toprak büyüklüğü bizim Konya kadar. Biz devasa Türkiye yaptığımız ihracat 16 milyar dolar Özlem Hanım. Biz sadece şunu bırakın Hollanda seviyesine çıkarmayı, biz bunu 50 milyar dolara çıkarsak ne cari açık kalır, diğerleri sabit kalsa bile ne cari açık kalır ne bir şey kalır.
Evet, evet. Hı hı.
Bakın eğer turizm 2020'de bu darbeyi yemeseydi, pandemi olmasaydı veya daha hafif geçseydi yaklaşık 25 milyar dolar daha fazla para girmiş olacaktı. Dolayısıyla kur buralarda olmayacaktı. 2020'ye baktığımız zaman eğer bu yapısal reformlar yapılırsa kısmi olarak da ben açılma bekliyorum.
Hı hı.
Şimdi ilk çeyreğin zor geçeceğini görüyoruz. Çok zor geçecek. Fakat iyi ihtimalle ikinci çeyrekten itibaren açılma başlarsa turizmde de Sayın Bakan beklentilerini açıkladı. Pozitif bakalım. Turizmde de şuna eminim, geçtiğimiz yıldan iyi olacak. Burada da çeşitli destekler yapıp hizmet sektörünün desteklenmesiyle 2020'nin daha pozitif geçebileceğini öngörüyorum.
Evet hocam, İnşallah dediğiniz gibi küresel tarafta aslında birinci çeyrek çok zor geçecek gibi görünüyor. Çünkü neden? Hep diyoruz ya Araf'ta yani bir aşı haberi, bir tarafta koronavirüs mutasyona mı uğradı, tekrar mı bu aşılar ona çare olamayacak korkusu ve endişesi.
Evet.
2020 yılı o kadar çok hırpaladı ki ilk çeyrekte bir o kadar umuyorum ki tabii hafif geçer ama zor geçecek gibi görünüyor. Peki bugün gelen bir diğer rapora da değinelim isterseniz. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon ve kur beklentisi. Değerlendirmişsinizdir mutlaka. Nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle, enflasyon anket sonucu 11 civarı gözüküyor. Kur da yıl sonu 8 civarı gözüküyor. Tamamen benim tahminlerim çerçevesinde ben kurun bütün programlarda hala yüksek olduğunu, 7.20'lerde dengeleneceğini düşünüyorum ve hala onun arkasındayım.
Hı hı.
Enflasyon tahmini de zaten onun üstüne yaklaşık, yani kuru 7, 7.10, 7.20 alırsak, üstüne bir %10 koyarsak, Ocak gibi diyorum bunu, yıl sonu enflasyonda evet öyle beklentiler gibi, yani %11'lik bir enflasyon ve %8'lik bir kur yıl sonu olarak söylüyorum, makul gözüküyor.
Hı hı.
Bunun altında bile kalabilir. Yani bu yapısal reformlar yapılırsa ben 8'in bile altında kalabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bakın dünyada şu anda Amerika işi çok kötü yönetiyor. Avrupa Birliği'nde durum çok kötü.
Hı.
Türkiye için bakın krizler eğer fırsata çevrilebilirse, ki her kriz fırsattır aynı zamanda. Türkiye bu yapısal reformları yaparsa yeni bir hikayeyle yoluna devam edebilir. Bakın o 2003'teki 2004'teki Avrupa Birliği ile olan o ruh tekrar canlandırılabilirse, Amerika ile Biden'la ilişkiler toparlanabilirse, ki Biden 70'lerde Türkiye'ye gelmiş, Sayın Ecevit'le görüşmüş, bunu izliyorsunuzdur belki sosyal medyada.
Hı hı. Evet, evet.
Türkiye'yi çok iyi bilen bir insan. Dolayısıyla Biden'la ilişkilerin iyi götürülmesi, ilişkiye geçilmesi bence birçok şeyi çözecektir.
Hı hı.
Yani Biden'la birlikte Avrupa Birliği ile de ilişkiler toparlanırsa, ki Yunanistan'la biliyorsunuz önümüzdeki hafta görüşmeler başlıyor. Yani bir atak yapıyor Türkiye, bir hareketler içinde.
Hı hı.
Umarım bunlardan sonuç alınır ama her şeyin başı her zaman söylediğim gibi ilişkilerin doğru yönetilmesi, özellikle hukuk alanındaki yapısal reformların bir an evvel hayata geçirilmesi.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı bunu söyledi fakat teknik ekiplerin bunu takip edip Yani bir an evvel bunun hayata geçmesi lazım. Tabii yapısal reformların içinde ne var? Şu da var. Barış, birlik. Bakıyorsunuz birçok kanalda kısır çatışmalar, o onu dedi, bu bunu dedi. Bu tartışmalardan vazgeçip artık ülke iktidarıyla, muhalefetiyle ne üretebiliriz?
Hı hı.
Nasıl ayağa kalkarız?
Hı hı.
Nasıl yolumuzu, nasıl bu krizi fırsata çeviririz? Bunlara odaklanmamız lazım. İstihdamı nasıl arttırırız? Eğer yabancı gelirse bakın 3-4 haftadır yabancı girişi var. Fakat bu giriş aslında sıcak para şeklinde bir giriş.
Hı hı.
Giriyor, borsaya giriyor. İşte bankalarda olan olayı gördük.
Hı hı.
Bir kar realizasyonu gerçekleşti. Çıkış oldu bankalardan. Başka kağıtlara girdiler, neyse. Asıl önemli olan ne biliyor musunuz Özlem Hanım?
Hı hı.
Kalıcı paranın gelmesi. Yani yatırımın gelmesi.
Evet, uzun vade.
Uzun vadeli, aynen uzun vadeli. Bu ne yapar? İstihdam yaratır. Ama bu önce hukuk alanında yapılacak reformlara bakar. Dolayısıyla sıcak para iyi bir para değildir. Elimizi yakar. Bu gelen hani oh ne güzel girdi diyoruz para, işte borsaya şu girdi.
Hı hı.
Tamam girsin, iyi güzel ama asıl önemli olan bizim gibi ülkeler için kalıcı para gelmesi. Yani yatırımın gelmesi, buraya yatırım yapılması. Dolayısıyla demin sorduğunuz gibi öncelikler bir an evvel ilk çeyrekte mümkünse bunlar iktidarla muhalefetin bir araya gelip bir an evvel yapısal reformlar konusunda harekete geçmesidir.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli. İlk öncelik bence olmalı.
Peki.
Onlar yapıldıktan sonra inanın Türkiye bu işi fırsata çevirir.
Hı hı. Peki Fatih Bey, bu haftanın aslında en önemli konusu az önce de değindiğiniz gibi güven meselesi de önemli. Hala DTH'lardaki artış, yerel yatırımcının alması, dışarıdan para geliyor, bozuluyor, borsada dolaşıyor.
Evet.
Bizim yerel yatırımcılar da onların bozdurduğu dövizi alıyor. Sonra onlar da tabii böyle bir kaos içinde aslında yerel yatırımcının yapması gerekeni yabancı yatırımcı yapıyor.
Evet. Yerel ikna olmadı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu sizce ne zaman düzene oturur?
Aynen. Biz şimdi bu ben size şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yapısal reformlar yine bunu da etkileyecektir. Bu ne zaman güvene oturur? Bu hani televizyonlarda akşamları bu kısır çekişmeler oluyor, tartışmalar vesaire.
Evet.
Gündem onlardan çıkıp işe odaklanırsa eğer, ekonomiye odaklanırsa eğer, bizim yerli yatırımcı da ikna olacaktır. Şu reformlar bir an evvel yapılırsa bu bile yerliyi ikna edecektir.
Hı hı.
Bakın benim burada önemli belirtmek istediğim bir şey şu. Yerli şunu yapıyor. 8'den almış, 8.10'dan almış, 8.40'dan alanlar var, 8.50'den alanlar var.
Hı hı.
Düştükçe alıyor, ortalamasını düşürüyor yerli. Ama yerlinin şunu görmesi lazım. Evet, reformlar yapıldı. Türkiye yeni bir hikaye yazıyor ve ben dolarda durdukça zarar edeceğim. Bunu görmesi lazım. Yani o 8.40'tan şu anda geldiğimiz nokta 7.40'lar ve inanın bana eğer bu reformlar yapılırsa Merkez Bankası rezerv arttırmak için devreye girmek durumunda kalacak. Ve geçen hafta bunu Kısmen de gördük.
Hı hı. Hı hı.
Az bir fonlama yaptı. Alım tarafına geçeceğini düşünüyorum Merkez Bankası'nın.
Hı hı.
Bu 7.10'larda bile olabilir.
Hı hı.
Yabancı bunu gördü, yerli bunu gördüğü zaman ya hakikaten bu geri gidiyor. Merkez Bankası da alıma geçti. Burada demek ki durmakla biz zarar edeceğiz. Bu şekilde ikna olması lazım.
Hı hı.
Ama yine de bu reformlar yapılırsa inanın bana yerlinin ikna olması da hızlanacaktır. Çünkü çok ciddi para yatıyor orada. Yani 235-250 milyar dolara doğru giden bir para var.
Hı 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 hı. Hı hı.
Geçen hafta da çok ciddi. Yerli bakın bozmasın, alımını bile durdursa bu dolar gerileyecek. Yani parayı bozmaya başlamasa bile yeter ki alımını durdursun.
Hı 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 hı.
Neredeyse haftalık 1 milyar dolarlık yerlinin alımı var. Yani müthiş bir para bu aslında baktığınız zaman. Ha, öbür taraftan düşünelim, yerlinin ikna olduğunu düşünelim. Süratle bozuşa geçerlerse eğer bu parayı, yani bir anda haftalık 2-3 milyar doların bozulduğunu düşünün. O zaman bu dolar nerelere gelir? Yani eğer dediğim gibi bu reformlar süratle hayata geçirilirse, ihracatla ilgili olarak söylediklerim kale alınır da yapılırsa bu aramalı hikayesi, işte hizmet sektörünün desteklenmesi, tarımın desteklenmesi bir şekilde, bunlar da yapılırsa inanın artık yerli sonunda ikna olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şunu düşünüyorum, ikna olup bozmaya başlamasın, yeter ki alımını durdursun yerli.
Hı hı hı.
O bile bir şeydir bakın, doların çıkışını durdurmak için.
Tabii. Yani yaşanmışlıklar tabii bu aslında baktığınız zaman geçmişe dönük her yıl sonuçta TL'de dolar karşısında değer kaybetti.
Evet.
Her gelişmekte olan ülke para birimleri gibi bir taraftan da enflasyon endişesi, korkusu aslında tamamen ne olursa olsun bu küçük alımların bile ben panik alımları olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönemlerde karşılaşılacak risklere karşı yerel yatırımcının.
Ya fırsat olarak görüyor. Özlem Hanım, ben yani çok insanı tanıyorum.
Hı hı.
Maaşını alıp dolara yatırıyor.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Neden yapıyorsun? İşte paramı korumak için diyor. Fakat şimdi çoğunlukla bunlar genç insanlar 2003'leri 2004'leri hatırlamıyorlar.
Hı hı.
Bakın dolar çok iyi hatırlıyorum. 1810'dan 1'e doğru geriledi o devirde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi eğer demin söylediğim gibi tekrar şu 2002'deki 2003'teki ruh tekrar yaratılır. Avrupa Birliği ile bu ilişkiler geliştirilir. Çünkü başka çıkış yolu yok. En büyük ticari ortağımız Avrupa Birliği bizim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim bunlarla birlikte yürümemiz lazım bir şekilde. Amerika ile de ilişkiler toparlanırsa tekrar o 2003'teki 2004'teki o birlik ruhu tekrar yaratılırsa bu dolar inanın bana yerli çoğunlukla psikolojik bakıyor olaya.
Hı hı.
Büyük ihtimalle psikolojik bakıyor. Bunun bir şekilde toparlanması, yani yerlinin psikolojisinin toparlanması lazım.
Hı hı. Hı hı. Peki Fatih Hocam, çok önemli bir şeye değindiniz. Şimdi hani birli seviyeler tabii ki yani mümkünatı şu anda görünmüyor ama Şimdi doların da belli bir seviyenin altına geliyor olması da aslında birçok kalemimizi de zedeleyecek gibi görünüyor.
Yani şu anda mümkün değil. O konu Çok büyük tehlike.
Yani tabii ki bunu sizler daha iyi değerlendireceksinizdir mutlaka bizler için ama yani ithalat tarafı, ihracat tarafı, rekabet tarafı bir tarafı dursun.
Evet. Kesinlikle.
Yani kurun da aslında belli bir noktada, çünkü enflasyonun %30, hissedilen enflasyon %30 arttığı bir noktada kurun %20 yükselmesi zaten hani çok da doğru bir şey değil yani.
Kesinlikle.
Onu da belli bir seviyede tutmak da gerekiyor mu?
Şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Kesinlikle bakın ben değerli TL'den yana değilim. 7'nin altı tehlikeli sulardır. Bunu her programda söylüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle şu saatten sonra kurun 7'nin altına inmesine müsaade edilmemesi lazım.
Hı hı.
7'nin altı asıl bizim için felaket olur. Yani o 6.95'ler, efendim 6.98'ler onlar hiç iyi yerler değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
7'nin üstünde kalması lazım kurun. 7'nin altı ithalatı patlatır. Bakın tüketim malı ithalatını tekrar patlatır. Tekrar görürüz. Merak edenler baksınlar. O bizde dövizin patladığı günlerde Alman ekonomisinin, Alman arabalarının vesaire en çok satıldığı Avrupa dışındaki ülke hangisiymiş diye.
Evet.
Bakın ithalat patlar.
Doğru.
7'nin altı çok tehlikeli. Ben tekrar söylüyorum.
Doğru.
Ben değerli bir TL'yi savunmuyorum. Olması gereken yerde dursun TL.
Hı hı.
Faizler de dengeli olsun, TL de dengeli olsun. Eğer TL dengeli giderse, TL'yi dengeli bir yerde tutabilirsek emin olun biz 3.
Hı hı.
Mart'tan itibaren faiz indirimine başlarız ve bu da gerekli.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben kesinlikle değerli TL'yi savunmuyorum. Aman diyorum, 7'nin altına müsaade edilmemesi lazım TL'ye.
Evet. Evet. Evet.
7'nin altı tehlikeli sular, tekrar kısır döngü dönmeye devam eder.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Aynı şekilde katılıyorum size. Belli bir noktada da kalması gerekiyor aslında kurun.
Evet. Evet.
Yani bu sadece kurun, TL'nin de çok değerlenmesi aslında dezavantaj. Her şeyin dezavantajı var.
Çok büyük.
Yani çok düşmesinin de artmasının da.
Kesinlikle.
Peki hocam son 2 dakikaya girdik. Fed Jerome Powell dedi ki ben faiz arttırmayacağım dedi. Eksi faizde kalacağım. Enflasyonda şöyle şöyle yapacağım dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bir defa bizim için çok iyi bunu dediği. Yani şunu diyor.
Hı hı.
Ben diyor 2021'de faiz arttırmayacağım diyor.
Hı hı.
Çok haklı olarak arttırmayacağım diyor. Çünkü genişleme devam etmek durumunda. Amerika'da işler çok kötü gidiyor. Yani hakikaten pandemi çok kötü yönetiliyor.
Hı hı.
İşler çok kötü gidiyor. Ve bir şekilde 2021'de de ben bu işin, yani genişlemenin devam edeceğini düşünüyorum. Ama ve lakin 2022'den itibaren faiz artışı yapmak durumunda kalacak işler iyi giderse. Neden? Çünkü o kadar çok para saçıldı ki bu paranın bir şekilde toparlanması lazım.
Evet.
Diğer taraftan bakarsak değersiz dolar işlerine geliyor.
Hı hı.
Çünkü yaklaşık 400, yani korkunç bir açık veriyorlar Çin'e karşı.
Hı hı.
Bakın bir Çin olayı var. Sadece geçtiğimiz ay Çin'in verdiği dış fazla Dış ticaret fazlası 78 milyar dolar, yaklaşık 80 milyar dolar.
Hı hı.
Yıl bazında baktığımız zaman 2020 yılında Çin'in verdiği dış ticaret fazlası 500 milyar dolar. Korkunç bir para. Dolayısıyla en büyük açığı veren ülke de Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer Powell faizi yükseltirse bu Amerikan dolarını değerlendirecektir. Bu da işine gelmeyecek.
Hı hı.
Ne olacak? İthalatı patlayacak bu sefer. Onun için ben kesinlikle kısa dönemde, yani 2020 yılında Powell çok haklı, faiz arttırmak gibi bir lüksü yok 2020 yılında.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da bizim gibi gelişen ülkelerin aslında işine yarıyor.
Öyle görünüyor. Çok teşekkür ediyorum Fatih Hocam. İyi hafta sonları diliyorum sizlere.
İyi hafta sonları. Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, kıymetli yorumlarını aldık. Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Fatih Anıl hocamızın. Şimdi kısa bir ara, aradan sonra enerji ve diplomasi gündemiyle Mehmet Öğütçü ile, yani her cuma.